Merhaba arkadaşlar, Do It Yourself için hazır mısınız? Bugünkü videomuzda böyle bir çiçek yapıyoruz. Bu çiçeği yapıştırıcılar ile yaptık. Çok kolay ve basit. Bunun nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız videomuzun sonuna kadar bakın ve kaçırmayın. Çok güzel dekorasyon olarak kullanabilirsiniz. Hadi başlıyoruz. Bunun için yapıştırıcı gerekiyor. İstediğiniz renkli yapıştırıcılar kullanabilirsiniz. İnce bir tel parçası ve böyle uzun bir çubuk. Evet, çubuğu yeşil yapıştırıcı ile yapıştırdık. Bunu kenara koyuyoruz. Ve şimdi kırmızı yapıştırıcımızı kullanıyoruz. Bundan 3 parça koparıyoruz. 3 parçaları da 25 santimetre yapıyoruz. Ve bunlardan şimdi kırmızı çiçeklerimizi yapıyoruz. Ve ilk parçamı alıp ortadan büküyorum. Yapıştırıyorum. Evet. Ve tabii diğer parçalarda aynısını yapıyorum. Evet, yaptıktan sonra parçaları düzelttim. Şimdi makas ile kenarlarını biraz yuvarlak şekilde kesiyorum. Evet. Şimdi ortadan büküyorum. Ama sadece burasını büküyorum ve birleştiriyorum. Ve şimdi yaprakların, yani çiçeklerin üçünü de alıyorum. Ve ince tel ile ortadan bir kere bağlıyorum. Böyle sarıyorum.
Ve şimdi çiçeklerimi düzeltiyorum. <laughs> Evet. Sizce nasıl? Arkadaşlar yorum bırakın. Evet. Şimdi parçanın birazını kesiyorum. Ve çubuğu böyle ortasından batırıyorum. Evet, çiçeğimiz bitti. Sizce nasıl? Siz de yapmak istiyor musunuz? Videomuza bakın. Daha fazla böyle videolar görmek istiyorsanız yorum bırakın. Kanalımıza abone olun ve hiçbir videoda kaçırmayın. Hadi görüşmek üzere.